Merhabalar örgü severler. Bu videomuzda sizlerle ayçiçeği deseni nasıl yapılır? Bunun üzerine çalışma yapacağız. Bu hem örgü severler için de bir eğitici video niteliğinde olacak. Bunu farklı yerlerde kullanabiliyoruz. İşte gerektiği zaman çantalarda, bazen masaüstü örtgüler yapabiliyoruz. Birçok yerde kullanabiliriz. Birbirlerine birleştirerek ayçiçeklerini ya da tek başına da bir yerde kullanabiliriz. Bir tane ayçiçeğini nasıl yapacağız? Onun üzerine bir çalışma videosu olacak bu. Öncelikle ipimizi alıyoruz. Şu şekilde ilk göbek kısmını başlatıyoruz. İki tane ilmek zinciri yaptıktan sonra bakalım bunu kaç tane yapmışız. Burada zaten biz yapacağımız işin nerede kullanacağımıza göre belirliyoruz büyüklüğünü. Burada göz kararı orta halli bir şekilde yaptık. Bunu sayısını sayacak olursak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane yapmışız. Göbeğindeki trabzan olarak yapıyoruz. Bir boş alarak. Bu da 1, 2, 14 tane yaptım. Öncelikle burayı bir kapatıyorum. Sonra şurada biraz daha bunun üzerine ekleyebiliriz ilmek. Şöyle. Burası büzüşmemesi için de gerekli, daha iyi olur. İşimizi kolaylaştırır. Toplamda 16 tane trabzan yaptıktan sonra burayı birleştirelim. Bu şekilde oldu. Üzerine bir tur daha gidebiliriz. İki tur da gidebiliriz. Yapacağımız işin büyüklüğüne göre. İki tane zincir yaptım.
Ve burada yine büzüşmemesi için her bir trabzanın üzerinden bir tane değil de iki tane yapıyorum ki gayet açık ve net dursun diye. Bazı yerlerde özellikle dönemeç dediğimiz bu viraj gibi görünüyor. Oralarda iki tane yapmazsak büzüşmeye başlıyor. İçe doğru kıvrılıyor. Sanki böyle bir şapka, bir eğilimli bir şey yapacakmışız gibi. Bunun yerine daha açık ve düzgün durması için her bir yerden şu şekilde iki tane ilmek geçiriyoruz. Örgülerde bir şeyin geniş durmasını istiyorsak biraz daha fazla almamız ya da bazı şekillerin, desenlerin net, belirgin görünmesi için birden fazla oraya batarak dolgun yapmak daha güzel gösteriyor. Mesela baktınız ki kaydı. Baktınız ki biraz burada böyle kıvrımlı fazla oluyorsa hemen bir teke düşürebilirsiniz. Bunu bazen ben bakıyorum, söküp tekrardan yapıyorum. Çünkü kıvrımlı olmasını da istemiyorum. Ama baktım ki biraz büzüşüyor. Büzüşmemesi için buraya bir tane yapmıştık. İki tane mi yapmıştık? İki tane yapmışız zaten. Hemen bir yanına yapalım. Arada bir tanesine tek yaptım ama olur. Bence bizi idare eder bir durumda. İlk satırda biraz daha genişlik önemli olmayabilir ama burada daha çok önemli. Üst satırlara çıktıkça da, çünkü alt satırı baz alarak yapıldığı için büzüşebiliyor. İçe doğru kıvrılıyor. Kıvrılmaması için her bir ilmek iki tane yapılırsa aynı yerden şu şekilde. Bazı yerlerde taban olarak kullanılıyor. Mesela yuvarlak suluklar için, termoslar için tabanlık yapmıştım. Onda da yine böyle açık yapmamız gerekiyor. Belli bir süre açık yapıyoruz. Yani onun etrafını tamamlayıncaya kadar. Tam tabanına isabet alıncaya kadar.
Mesela bunun üzerine bir tane bardak koyabiliyorsunuz. Bardağın tabanı kadar, ama termosta daha geniş olabiliyor çapı. Ya da tapırlarda, işte suluklarda daha geniş olabiliyor. O zaman bu zemini fazla yapabiliriz. Daha sonra ilmek sayısını azalttığımızda da yukarı doğru büzüşmeye başlar, toparlanmaya başlar. Yapacağımız kaba göre şekil aldırabiliriz bu şekilde. Şimdi burada niye böyle büzüştü? Elim biraz sıkı galiba. İlmekleri de sıkı yapıyorum. Dolayısıyla böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Şöyle son olarak bunu bir tane yapalım. Zaten şurada hemen atarak şöyle geçirerek görünmez yapalım. Bunda direkt buradan da başlayabiliriz. Şu sarıyı kullanacağım. Direkt bununla da başlayabiliriz. Yani ben genelde bunu tabii ki kesiyorum ve sarıyı, kahverengiyi bırakıp sarıyla devam ediyorum. Tabii bu kahverengiyi şöyle buraya biraz yedirelim ki ulu orta yerde durmasın. Daha ince uçlu bir tığ kullanıyorum bunun için. Çünkü kalın uçlu tığlar bu ilmeklerden geçmeyebiliyor bazen ve ipler sökülebiliyor. Evet, bu kısmı daha sonra halledebiliriz. Şu an önemli olan kısım burasıydı bizim için. Şimdi nereden ilmeğimizi kapatmıştık? Şuradan. Oradan yine devam edebiliriz. Öncelikle şuna bir ilmek yapalım. Buradan ilmeğimizi getirip geçirelim.
Bunda nasıl yaptığımıza tekrar bir göz atalım. Burada bir tane ilmeğim fazlaydı. Şuradan başladığımda iki tane zincir yapıp normal iki tane trabzan ilmek yaptım. Daha sonra bir tane ikili trabzan ve bir tane uç yapıyorum, belirginleştiriyorum. Sonra tekrardan ikili trabzan, sonra iki tane de tekli trabzan yaparak bir tane çiçeğin desenini kapatmış oluyorum. Tabi bunları batarken üçünü aynı yerlere batıyorum. Daha önce de söylemiştim. Hani bir tane yere birden fazla ilmek batınca desenin kendisini de görmüş oluyoruz. Daha güzel oluyor. 1 2. Bunlar normal tekli trabzanda. Şimdi ise ikili trabzan yapacağım. Yine aynı yere batarak yapacağım. 1 ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi buraya iki tane zincir yapıyorum. İki zincirden de şuraya böyle kökünden ilmek alarak şöyle kıvırıyorum. Buraya da küçük bir desen yapmış oluyorum ki ucu belirgin güzel görünsün. Şimdi tekrardan ikili trabzan yapıyoruz. Fakat hemen yandaki yerden geçiyoruz. 1 2 İkili trabzanımız bitti. Şimdi tekli trabzana geri dönüyoruz. Tekli trabzanları da yine aynı yere batıyoruz. Ve bir yandaki yerine de sık iğne yapıyoruz. Normal sık iğne yaptığımızda bu şekilde desen ortaya çıkıyor. Sonrasında bakalım. Zincir yapmıyoruz. Bir sonrasına geçerken burada zincir yapmıyoruz. Normal tekli trabzanımızı yapıyoruz ama yandaki yere bataraktan bir tekli trabzan, ikinci tekli trabzan, üçüncüsü de çiftli trabzan şeklinde devam ediyoruz. 1 2 ikili trabzan. 3 kez geçtiğim için bana 3'müş gibi geliyor ama aslında bunun adı çift trabzan oluyor. Yine iki tane ilmek zincirimizi yapıyoruz ve geçtik. Yine çiftli trabzana 1 2. Şimdi tekli trabzan.
İki tane de tekli trabzanımızı yaptık ve hemen yandaki yere normal sık iğne yaparak desenimizi kapatıyoruz. Evet, ayçiçeği desenimizde mutlu sona yaklaşmak üzereyiz. Şöyle son desen, son çiçek izimizi yapıyoruz. Yine bir çiftli trabzanla. Burada tabii ki ipimizin lifleri, taneleri biraz zorladı bizi. Şöyle iki tane ilmeğimizi, zincirimizi aldık yine. Şöyle tekli trabzana yine geçtim. Ve son tekli trabzanımı yaptım. Ve son batışı da yaptık. Böylelikle şuradan da geçirebiliriz bir tane, çünkü biraz ortada kaldı gibi oldu. Bir ayçiçeği desenimizi ortaya çıkartmış olduk. Bu şekilde ayçiçeği desenimizi bitirmiş oluyoruz. Başka bir desende, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.